Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bizden bu kadar. Zaman hemen videoya geçelim mi? Başlayalım. Kaçıncı? Uy, bura çok zor, yapamayacağım. Ama inşallah yapabilirim. Ya düştük. Aa, burası çok zor. Korkuyorum. Geçtim. <laughs> Oy, olmadı. Dur. Dur. Arkadaşlar dur dur dur. Birisine yardım edeceğim oldu. Gelir misin? Gel, yardım için şey yapacağım, yapamadım.
Kim yardımcı kim?
Yardımcım babamı çağırıyorum arkadaşlar. Gelir misin?
Babacım kendin oynasana.
Tamam gel hadi. Yardımcım geldi babacım.
Merhaba arkadaşlar, gene duramadı Tuana.
Ve sonrası sonra devamını ben yapıyorum.
Geçemedin mi sen burayı? En basit yer. Şuraya bakalım. Ninja canavar mı bu?
Evet arkadaşlar.
Oo, bak yanlış yaptık.
Baba bana yardım ediyor.
Tuana yanlış yaptık babacım. Ama hayır.
Evet, çok doğru yapıyorum.
Tamam, anladım. Ha, bundan sonrasını geçebilirsin.
Pardon.
Ben gidiyorum.
Dur şunu yapayım mı?
Tamam, ben yanındayım, hadi devam et.
Olabilir. Fıç.
Çok hızlı ilerlemen lazım. Çok hızlı itmen lazım burada.
<laughs> Basan ya.
Nasıl olmuyor bir dakika kızım? Durdurmana gerek yok.
Yanacağım.
Ha, o yüzden mi durduruyordun sen? <laughs>
Evet. Ne yaptın?
Evet.
Boşuna 4 yaptırdın.
O zaman bunu böyle hızlı hızlı itelim buradan. Baştan itelim ki.
Evet. Öleceksin, öleceğim. Öleceğim.
Sen merak etme.
Arkadaşlar çok zor.
Kaçıncı bölümdeydik ki?
20.
Heh, al geçtim işte.
<laughs>
Bundan sonra yapamaz.
Aslında burayı ben yapabilirim.
Yapabilir misin?
Yapacağım. Ben yapıyorum arkadaşlar. Zaten sen gidebilirsin.
Buradayım, hadi devam et. Evet, doğru gidiyorsun.
Ya da kare.
Evet. 21. bölümdeyiz arkadaşlar.
Evet. Ay.
Hayır. Yandın kızım ya. Yapayım mı?
Dur yapacağım. Ne?
Ama canavarları yıldızları almadın ki.
Ay doğru ya, sen yap o zaman. Dur baba düşeceksen. Ay. Şimdi yapabilirim.
Şimdi yapabilir misin?
Evet. Şimdi yapabilirim yandım.
Ninja canavar için mi bana verdin?
Evet çünkü orayı yapamıyorum.
Oo, çok güzel, çok güzel.
Oy, oy. Ay anam, bismillahirrahmanirrahim.
Olmadı. En baştan bir daha deneyelim.
Ezan okunuyordu ya.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Devam et, devam et.
Nereye gidiyorum ha?
58 geçe.
21'deyiz.
21'de miyiz? Çok güzel. Bu biraz, evet, aynen.
Oy ay ay.
Evet. Hayır, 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 hayır. Şimdi. Çok erken zıpladın ama yırttın, hadi bakalım.
Baba. Arkadaşlar.
Canavarlar gelince bana veriyor.
Evet.
Sen yapabilirsin aslında Tuana. Niye burada heyecanlanıyorsun ki?
Çünkü ya, o burada çok zor. Ben buraya hatta yapayım.
Ama yıldızları alamadık.
Yıldızlara. Baştan başla.
Baştan nasıl başlayacağım ki?
Zıplama zıplama.
Tam baştan başlıyorum.
Oraya baştan başla. Yıldızları almayın. Bak oradan gelebilirsin aslında.
Tamam, ben çok hızlı geçiyorum, merak etme.
Ay buraymış. Burada yazı. Bana ver. Bana ver.
Hı. Ama sen yıldızları almadan gidiyorsun Tuana.
Olsun. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kocaman bir kalpler gönderip size.
Hızlı, çok hızlıyız. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı.
<laughs>
Yine yıldız almadık babacığım.
Dur şuradan atlayabilir miyim?
Atlayamazsın.
Öleceğim.
Neden öldü?
Aa, baştan başlayabilirdik ya. Bak kaç saniye olacağız baba?
Burası neresi ki? Oo, en baştan başlayalım bence. Eyvah, ben de yandım.
Bir var ya.
Son canımız.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ne gönderiyorum. Like like.
Evet. Tuana en baştan açtın Tuana.
Baba ne yapıyor?
Ama sen o yıldızları almadan ilerlersen boss'a geçemeyiz.
Bugün bu olsun mu yapacağız?
Bugün boss yapamayız.
Yatacağım, ezanı duydum. Yatıyorum ben ya, eziyet görüyorum bol bol.
Ay, o ne zaman bitecek?
Şimdi bitiriyoruz. İzle beni. İzle beni Tuana. Hop. Bu ya bak. Ay ben ne gidiyordum az kalsın.
Bir yıldız aldım, şükürler olsun. O yıldız vardı orada. Yıldız vardı orada baba.
Aldım hepsini.
Almadım.
Almadım mı bir tane?
Evet.
Evet almamışım abi. Ne yapacağız? Geri mi döneyim?
Bak.
Neyse.
Alama hayır.
Kaçıncı? 22 bölümde. İlerliyorum hızlı hızlı.
Evet, 4 tane mi oynayacağız?
Evet bakalım canımız bitene kadar devam.
Ya bu çok zor ama. Bak çok hızlıca basacaksın.
Ha. Böyle mi?
Oh. Bu çok kolay. Bakayım canavar var mı? Bak varmış. Ver ben canım, bana ver, bana ver. Bana ver.
Ah. Buraya nasıl geçeceğiz?
İçerim ben.
Anladım.
Ölmeyeyim inşallah.
Anladım.
Yapacağımdır. O nasıl ilerledin?
Çok hızlı ilerle. Çok hızlı, evet. Evet evet. Çok güzel. Çok güzel. Hayır. Son anda.
Ay korkuyorum.
<laughs> Gene bana verdi Tuana. Korkma babacığım, neden korkuyorsun?
Yanacaktım.
Şöyle bak.
Oraya geçen oraya geçeceğim.
Hop. Gayet sakin olman gerekiyor.
Tamam özür dilerim babacığım. Bana ver, bana ver, bana ver, bana ver, bana ver.
Kaçıncı bölüm? 23.
Evet sonra da...
bölüm. Yandın Tuana'cığım.
Ay ben görmeden yandım mı ki?
Son burada. Saniyemiz mi var?
Ay!
Son anda.
Ha.
Bir yanarsak canımız bitiyor.
Burası çok zor ama saniyemiz var.
Burada da mı saniye var?
Baba hızlı ilerlemesi.
Bir dakika o zaman.
Hızlı koş. Hızlı koş.
Eyvah, yetişemeyeceğiz Tuana. Tuana yetişemeyeceğiz mi? Evet yetiştik.
Görmedik son anda.
Ve arkadaşlar canımız bitti ve videoyu bitiriyoruz.
Arkadaşlar yine
Sözü Tuana'ya veriyorum.
arkadaşlar sizden kocaman yine like gönderiyorum. Yine sizlerle videonuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Videomuzu beğendiyseniz